Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bugün sizlere Xiaomi Note on telefon kamerasının logosunu normal Samsung telefonumuza aktaracağız. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Uygulamayı aşağıya linkini bırakacağım. Evet arkadaşlar, açtığımız zaman karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Öncelikle logoya tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada her bir telefonun logosu var arkadaşlar. Mesela şu Note sekizin, şu P otuzun, şu M yüzünün, şu bilmem hangi markanın. Arkadaşlar biz Note on iki yapacağız. Note on şu arkadaşlar. Herkes istediğini yapabilir tabi. Biz Note on ikini yapıyoruz. Evet, tike bastık. Şimdi Shot on. Shot on olan yere basıyoruz. Shot on, şuraya Shot on yazıyoruz arkadaşlar üstte. Shot on şurada seçenek yoksa şuradan ekleyip şuraya Shot on yazıyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Burada da Mi Note on yazıyorsunuz. Tabi hepsi, hepsi büyük harflerle yazılıyor arkadaşlar. Sonra buraya da tik yaptıktan sonra Shot Bay diyor. Şimdi arkadaşlar burada da e, Shot Bay olan yere en üst tarafa A I A I'ye tıklıyorsunuz. A I seçeneği yoksa şuradan yine aynı şekilde A I yazıp e, kaydediyorsunuz büyük harflerle. Evet arkadaşlar, aşağıya da Penta Camera yazılıyor büyük harflerle. Sonra kaydediyoruz arkadaşlar. Sonra şuraya da tarih. Şu anki olduğumuz tarihe tıklıyoruz. Ondan sonra otomatikman o tarih sürekli yenileniyor. Sonra tike basıyoruz arkadaşlar. Sonra geri geliyoruz. Şimdi arkadaşlar yaptığımız şeyler hepsi bunlar. Şimdi bunu şöyle buraya basıyoruz. Sonra A D D Shortcut diyoruz. Sonra diyor ki ana ekrana eklensin mi diyoruz, ekle. Evet arkadaşlar, şu an eklendi. Şu an bir deneyelim bakalım. Normal kamera giriyoruz her zamanki gibi. Şimdi normal bir kamera fotoğraf çekelim. Çektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Şimdi bir, bir dakika beklememiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar geldi. Shot on, Mi Note on, A I Penta kamera. Şurada da tarih arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Böyle aklınıza takılan sorular varsa yorumlara yazınız. Güle güle arkadaşlar.